Havladığı için köpeğe kurşun yağdırdı. Sıkılan mermilerden biri de 10 yaşındaki Ayşe'ye isabet etti.
Silah sesiyle dışarıya çıktığımda çocuğum vurulmuş olduğunu duydum. Ama köpeğe sıktığı ateşten yorgun mermi isabet etmiş.
Akıl almaz olay İstanbul Pendik'te Sapanbağları mahallesinde yaşandı. İddiaya göre sokaktan geçen emekli polis memuruna mahalle sakinlerinin Zeyna adını verdiği sokak köpeği havladı. Emekli polis bunun üzerine silahını çıkararak köpeğe 5 el ateş etti.
Biz arkadaşlarımla oyun oynuyorduk. Sonra yokuşa doğru çıkarken Zeyna da bizle geliyordu, köpek. Sonra adam geldi. Havlayınca adama Zeyna. Adam sıktı, herkes kaçtı. Ben de kaçarken bana geldi.
Bu sırada parkta oyun oynayan çocuklar korkarak kaçtı. Seken mermilerden biri 10 yaşındaki Ayşe Sağır'ın koluna isabet etti. Yaralanan küçük kız ayakta tedavi edilirken yaralanan köpek de veterinere götürüldü.
Kızım. Vücudunda özellikle göğüs ve boyun tarafında 5 adet kurşun giriş yarası vardı. Kurşun giriş bölgeleri temizlendi bir güzelce. Şu anda keyfimiz yerinde.
Küçük Ayşe'yi ve Zeyna'yı yaralayan emekli polis meslektaşları tarafından gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen şüpheli adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Zeyna ve Ayşe için adalet istiyoruz.